Arkadaşlar kolay gelsin, iyi günler. Airton altmış beşlik lavabo dolabımız altı parçadan oluşmakta. Bir sağ, bir sağ, bir sol, alt taban, ön kısım. İki de kapağımız var alt tarafımızda. Şu şekilde iki tane de kapağımız var. Kapağımızın içlerinde yazılarımız solu sola gelecek şekilde, sağ sağa gelecek şekilde bu şekil. Matkabımızı böyle, matkabımızı. Şimdi matkabımız elimizde minifixlerimizin bağlantı vidaları var. Birini ön tarafa takıyoruz. Birini arka tarafa takıyoruz. Bu şekil. Birini sağ tarafın arkasına takıyoruz. Birini ön tarafına takıyoruz. Şimdi şey. Malzeme kutumuzda, poşetimizde iki tane L demirimiz var. L demirimizin birini sağa takıyoruz. Birini sol tarafa takıyoruz. Bu şekil. İki tane delik yerlerimiz var. Vida. Bu şekil bağlıyoruz. Birini sağa gelecek şekilde, birini sola gelecek şekilde. Şimdi L demirlerimiz bu şekilde. Biz burada bu şekil yerlerini belirliyoruz. Bu şekil yerlerini belirliyoruz. Siz orada kurmanız rahat bir şekilde olsun diye. Şimdi geldik dolabımızın sol yanına. Sol yanına alıyoruz. Bu şekil minifixlerimizi sıkıyoruz. Sağdan sola doğru. Bu şekil sıkma işlemini yapıyoruz. Buradan da şimdi geldik sol sağ yanımıza. Sağ yanımıza alıyoruz. Bu şekil oturtuyoruz. Bu şekil sıkıyoruz. İşte bu şekil ben tutayım, bağlamıyorum. Şu şekil bağlantı sistemimiz var. Hazır. Delik yerleri hazır. Bu şekil bırakıyoruz. Ön parçamızı aldık. Bu şekilde tuttuğumuzda şu şekil bir tane ufak menteşe vidasımızı atıyoruz. Atıyoruz bu şekil. Bu şekil menteşeyi takıyoruz. Matkabı bu şekil ufak vidalarla takıyoruz yerlerine. Sağa sağa gelecek şekilde, solu sola gelecek şekilde kapaklarımızı takıyoruz. Şu şekil.
Kulp vidalarımız bu şekilde elimizde. Bu şekilde takıyoruz. Önden sıkıştırıyoruz. Şu şekil. Önden bağlantımızı yaptıktan sonra kulp sistemimiz tamam. Bu şekil. altmış beş santiminin üst dolabını kuruyoruz. Bağlantı vidalarının demirlerini yerlerine taktım. Şu an üstün alt kısmına geliyoruz. Üstün alt kısmı burası. Bu şekil montajımızı yapıyoruz. Bu da üstün üst kısmı. Bu da şu şekil üst kısmı geliyor. Üst kısmımızı da gene bu şekil minifix yerine oturtuyoruz. Şu şekil. Size engel olmayacak şekilde dışarı doğru getiriyoruz minifixleri. Şu şekil yerlerine sıkıyoruz. Oturtuyoruz malzemeleri. Şimdi malzememizin üst tarafına geldiğimizde şu şekil oturtuyoruz. Bunu buradan geçiriyoruz bu şekil. Şuradan sıkma işlemi yapıyoruz. Şu şekil oturtuyoruz. Şu şekil sıkma işlemini gerçekleştirdikten sonra şu şekil tıpalarımız var. Yerlerine oturtturuyoruz. Şu şekil tıpa malzememiz var. Şu şekil yerlerine oturtturuyoruz tıpalarımızı. Sonra aşağı tarafa geldiğimizde yine aynı sistem. Bu şekil sıkma işlemimizi gerçekleştirdikten sonra dolabımız kurulum bir şekilde geliyor. Ortada seyyar bir rafımız var. Pimlerini yerine oturtturuyoruz. Şu şekil. Şu şekil dolabımızı döndürdükten sonra şu şekil koyduğumuzda raflarımızı, pimlerini, seyyar rafımız var burada. Bir tanesini şöyle yerine oturtturuyoruz. Şöyle yerine oturtturuyoruz. Üst dolabımızın kurma işlemi şimdilik bitiyor. Kapak sistemine geçeceğiz birazdan. Kolay gelsin. Ya iyi günler diliyoruz. Şimdi üst dolabımızın arkalık malzemesini çakıyoruz şu an. Bu şekilde alıyoruz. Şöyle bir tanesini oturtturuyoruz bu şekil. Bir tanesini de şöyle alıyoruz, oturtturuyoruz. Bu şekil otuz santim, otuz santim aralıklı.
Bu şekil. Arkalığımız bu şekil. Takıyoruz. Arkadaşlar şu an menteşe sistemlerimizi takıyoruz. Bir frenli, bir frenli, bir düz.
Başladım.
Şu an kapağımızın menteşelerini bağladıktan sonra sağa sağa gelecek şekilde, solu sola gelecek şekilde menteşeleri bağlıyoruz. Kapakları taktıktan sonra üst gövdemizin kapakları, aynaları bu şekil oluyor. Sonra kapakları açıyoruz. Askı elemanı sistemimiz var gene. Dört tane askı elemanı alıyoruz şöyle yanımıza. İki aşağıdan bağlamak şekilde. İki de yukarıdan bağlamak şekilde. Bu şekil. Vidamız bu şekil oluyor. Bağlıyoruz. Bir tane de bu tarafa atıyoruz.